Aman ha, aman ha, aman ha, aman ha. Başta ne şanslısın? Alamazsın hayvanım. var ya param parçadır. <laughs> Niye <He> geldi. <laughs> Alamazsın hayvanım. Paran parçadır. <laughs> Trafik kafanı ne? Trafikçi. Ben gireyim hemen. E Church, yapamazsın. Ben mi Ee yapamazdın. Ben parça desin. Onu da tutalım. Nerede o kazan? Sen demiyorsun kanka. Ben fado'da da var da. Kim ona Субтитры сделал DimaTorzok